Günaydın arkadaşlar. Bugün oğlumla Armağan Çocuk'tan çok güzel bir Beşiktaş 2018-2019 sezon taraftar kartları aldık. Bunlar hem imzalı hem oyunlu. Bunu oğluma 3. kutusunu alıyorum hemen hemen. 3. kutu oldu bu. Diğerlerinden de almıştım.
2 2 2017 2018 aldı annem.
Bir de Rusya vardı sanırım. Bir de başka bir şey almıştım.
Evet, Rusya 2018 geldi.
Şimdi bunu sizinle beraber açıyoruz.
Tamam, açıyorum o zaman.
Aç oğlum. Biraz önüne doğru çek şöyle.
Oo.
Evet. İçinden öyle bir kart çıktı.
Şey böyle kim çıktıysa buradan işaretliyorsunuz oyunda. Birinci seviye, ikinci seviye futbolcu kartlarıyla oynadığınız şeyler. Takımda kimler var, onların isimleri var.
Süper.
Bu kadar 10 tane.
Oo, harika.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, 10 tane.
Evet.
Bir de 4+1 böyle kartlar var.
Onları da yakından bir gösterelim. Evet.
Bir de büyük X large kartlar var. Bunlar çıktı Pepe ve Adem Ljajic.
Pepe ve Adem Ljajic. Evet. İçinden çıkanlar bunlar arkadaşlar.
Bir tanesini açacağım şimdi. Bir tane ekstradan aldık. Onda Tolga Zengin çıktı. Fatih Aksoy. 5 tane açacağım. 5 tanesini de sonra açacağım.
Tamam.
Necip Uysal. 2. Enzo Roco.
Oo. Sen o futbolcuyu seviyor musun? Senin favorilerin hangisiydi oğlum?
Quaresma.
Quaresma. Evet. Benim de. Maça gittiğimizde nasıl koşuyordu değil mi? Süper koşuyordu.
Domagoj Vida.
Oo, tamam.
Son.
Tamam.
Bunu hiç sevmiyorum. Maçta bu gerizekalılık yaptı. Topun üstüne basıp düşüyordu ama.
Düzgün konuşur musun lütfen?
Ama öyle yaptı. Topun üstüne bastı düştü Mustafa Tekdemir.
Tamam.
Bunları da sonra açacağım.
Tamam. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ama şunları göstermedim, bir dakika.
Hangilerini? Onları da göster.
Burada yerli üretim yazıyor.
Hı hı.
Böyle platin kart var. Limited Edition taraftar var. Asist kralı var. Quaresma, Oğuzhan. Bunu tanımıyorum. Ryan Babel. Güç kartı Ryan Babel.
Gördüğünüz gibi o kadar ilgili ki her şeyi unutuyor şu anda.
Wagner Love, Caner Erkin. Sihirbaz. Quaresma. Bunu tanımıyorum. Ryan Babel.
Tamam. Hadi bir hoşça kal de bakalım.
Görüşürüz.